Merhabalar, podcast yayınıma hoş geldiniz. Ben bir grup arkadaşımın tavsiyesiyle podcast kaydı yapmaya başladım. Arkadaşlarımın bana podcast kaydı yapmam yönünde tavsiyede bulunmalarından öyle zannediyorum ki çok konuşmamdan bir miktar sıkılmış olmalılar. Bu sebeple bana ısrarla podcast kaydı yapmamı söylediler ve buna güvenerek sanki podcast konusunda gerçekten başarılı olabileceğime kendimi de inandırarak bu kayıtlara başladım. Şimdilik dinlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Henüz bir mikrofonum yok. Açıkça söylemek gerekirse bu yayından bir para kazanabilirsem ki hiç kazanabileceğimi ummuyorum. Öyle bir niyetim ve hayalim de yok. Belki bir gün bir mikrofon alabilirim ancak şu anda bir podcast yayını için en basit anlamda dahi bir mikrofon almayı düşünmüyorum. Podcast yayınıma bir isim vermek için bir miktar düşünmeye karar verdim fakat sonrasında sadece isim düşünürken hiç podcast kaydedemediğimi fark ettim. Bu sebeple bütün programlara uyabilecek bir isim olan, dünyanın en muhteşem program ismi olan Bir Yudum İnsan ismini bu podcast yayınına uygun gördüm. Öyle zannediyorum ki TRT'nin Bir Yudum İnsan programının yapımcıları beni ciddiye alıp umursayıp herhangi bir telif hakkı ihlalinden ötürü dava etmeyeceklerdir. Tabii bu yayını yapmaya karar verdikten sonra acaba ben hangi konuda uzmanım? Hangi konu hakkında rahatça konuşabilirim? Hangi konu hakkında insanlara faydalı olabilirim diye düşündüm. Düşündükçe şunu fark ettim ki ben hiçbir konuda kelimenin tam manasıyla insanlara derinlikli bilgi verebilecek şekilde uzman değilim. Yani hiçbir uzmanlık alanım bulunmuyor. Bu sebeple sizlere bu yayınlarda herhangi bir konu hakkında derinlemesine bilgi veremem. Anlattığım şeylerle alakalı ola ki bir soru soracak olursanız yani bunları cevaplayamam. Net değilim. Hiçbir bilgim de kesin değil. Bir kısmı hatta uydurmasyon bile olabilir. Bu konulara takılacak olan yahu biz niye gerçekçi, ciddi ve bilimsel verileri takip etmiyoruz diyenler varsa onlara ne yazık ki bu yönde sağlıklı bir vaadim olmadığını da bildirmek istiyorum. Tabii hiçbir konuda uzman olmamakla birlikte her konuda kısmi bir entellenmeye sahibim. Yani kısım kısım, hani yüzeysel, kısmi entellenme dediğimiz ama yarı cahilin bir tık ötesi ama ne yazık ki konunun alimi de değil. Yani sallasam destekli sallarım. Hemen hemen her konuda sallasam destekli sallarım gibi geliyor bana açıkça söylemem gerekirse. Tabii benim arkadaşlarım da büyük ölçüde bana benzer insanlar. O yüzden biz oturduğumuz zaman saatlerce hiçbir konuda uzman olmadığımız halde her konuda uzmanmışız gibi tartışabiliyoruz. Yani bu felsefe olabilir, tarih olabilir, edebiyat olabilir, astromekanik olabilir ki astromekanik diye bir şey var mı bilmiyorum. Onu da şu anda uydurdum. Ama uydurur tartışırız.
Yani bu konuda hiç sıkıntı çekmiyoruz. Gerçekten saatlerce yarı mentallikte işte biri anlatıyor Cengiz Han'ın bilmem nesi varmış. Biri diyor işte Timur'un atı varmış. Tabii hiçbirimizin bir diğerimizi %100 tam anlamıyla kaynakla, kaynakçayla efendime söyleyeyim çürütebilecek kadar çok bilgisi yok. Yani bir miktar okumuşuz, cahil değiliz. Toplumun bir tık üstündeyiz ama hani bir kesin netliğe de sahip değiliz. Tabii bu sohbet ortamlarında benim en nefret ettiğim tipler, yarı entellerin en nefret ettiği tipler kimler? Kesin bilgiye sahip olan uzmanlar. Yani dört arkadaş toplanmışsınız. İşte yarısını sıka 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 tarih tartışıyorsunuz. Böyle kafanızdan teoriler uyduruyorsunuz, kuramlar uyduruyorsunuz. Yok şöyle aralarını yazıyorsunuz falan. Tam o esnada konunun uzmanı biri geliyor. Küt diye konuyla alakalı kesin bir bilgi veriyor. Yani tartışabilme ihtimaliniz yok. Mesela diyor ki o öyle değil, böyle. Konu bitiyor. Daha fazla tartışılabilecek bir şey yok. Son derece kesin, net, bilimsel ve berrak bir veri. Peki bu iyi bir şey mi? Yani sen bize bizim konuşmamızı engelleyecek bu kesin ve net veriyi vererek ne elde ettin? Biz ne elde ettik? Biz ne güzel konuşuyorduk, sohbet ediyorduk, aramızda bir muhabbet ilerliyordu. Geldin buraya bilimsel bir kesinlik sokarak bizim aramızdaki bütün duygusal ilişkilenmeyi sonlandırdın. İşte kesin ve net konuşan insanların ve kesin, burada yanlış anlamayın lütfen, bu insanların bildikleri yanlış ya da saçma demiyorum. Ama bizim bu bilgilere zaten o kadar da ihtiyacımız yok. Yani açıkça söylemek gerekirse ben Cengiz Han'ın ordularının savaş stratejilerine çok da ihtiyaç hissetmiyorum. Yani bunu kesin bilsem de olur, bilmesem de olur, uydursam da olur. Çok bir sakıncası yok. Yani evimden işe gidiyorum, işten eve gidiyorum. Benim Cengiz Han'ın savaş stratejileri hakkındaki bir yanlış bilgimin inanın şu dünyada hiçbir olumsuz karşılığı yok. Kimseye karşı bir zararı yok. Bununla rezil olmanın anlamı da yok. Yani bilsem ne olur, bilmesem ne olur ama konuşuyoruz işte. Laf oluyor, dostluk oluyor, muhabbet oluyor. Yok adam istiyor ki ille zart diye araya net bilgiyi sokayım. Şimdi bu noktada biz burada akademik bir tartışma içerisinde değiliz. Arkadaşlarımızla mısır patlatmışız ki açık söylemem gerekirse ben bu konuşmadan önce de mısır patlatmıştım ama mısır patlağını yerken birazcık diksiyonum bozuluyor. O yüzden yemeden konuşuyorum. Arkadaşlarımızla evimizde mısır patlatmışız. Boşuz, beleşiz, anlamsız vaktimiz var. Bir 15 dakika, bir 20 dakika. Belki kafa açacağız, belki güleceğiz. Ki malumunuz olduğu üzere uydurma bilginin arasına çok iyi espri girer. Kesin veriye bu kadar net espri girmez. Çünkü kesin verinin kendi içeriğinde bir komiklik varsa gülersin.
Yoksa neyi uyduracaksın şimdi yani? Kesin veri, kesin veri. Bir iki espri türer. Ama böyle yarı sallamalı, destekli sallamalı sohbetlerin arasında muhteşem espriler türer. Niye? Çünkü zaten bilgi de sallama, esprinin içinde salla. Kahkahalar, şamata, gırgır bunların hepsinin gidebileceği ortamda ne yazık ki bu kesin vericiler hepimizin sohbetini mahvediyorlar. O yüzden bu çerçevede şunu söylemek isterim ki bu podcast'te anlatacağım hiçbir bilgi net ve kesin değildir. Yaklaşık 10 ila 15 dakika arasında kayıtlar düşünüyorum. Aralara zamanla öğrenirsem eğer bir programdan sizler için ha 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 kahkaha sesleri ya da şlak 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 şeklinde alkış sesleri de katmaya çalışacağım. Ancak şu anda bunun için de açıkça söylemek gerekirse harcayabileceğim bir vaktim yok. Tabii hiçbir konunun uzmanı olmamanın verdiği bir özgüvenle dilediğim alanda konu seçebiliyorum ve bugün konuşmak için uzun zamandır zihnimi meşgul eden bir kısım kimselerle tartışmak ve mütalaa etmek istediğim Karaca'oğlan'ın pasif agresif şiirleri üzerine konuşmak istiyorum. Karacaoğlan gerçekten zaman zaman ansızın her ne kadar böyle samimiyet dolu kırlara, çiçeklere, yaşama sevincine bağlı bir insan gibi gözükse de zaman zaman pasif agresif çıkışları olan bir şairimiz. Bu konuda da dikkat ederseniz bazı şiirlerinde böyle sanki sempatik gibi, sevimli gibi aralardan ama ansızın yükselen çıkışları vardır. Bu şiirler üzerine bugün sizlerle bir miktar konuşacağız. Hem Karacaoğlan'ın şiirlerini hatırlamış olalım hem de Karacaoğlan ve Karacaoğlan psikolojisi üzerine bir miktar mütalaa edelim. Evet, ilk şiirimiz hepimizin Badem adlı grubumuzun şarkısıyla da bildiği üzere Bana Kara Diyen Dilber. Bu şiirden anladığımız Karacaoğlan'a hafiften yanık olduğu esmerce bir hanımefendi. Hanımefendinin kendisi de esmer, kara demiş. Yani sen kara, kuru, kavruk bir Anadolu çomarısın gibi bir şey demiş anladığımız kadarıyla. Yani Karacaoğlan'ın şiir içerisindeki kurulmasından bizim anladığımız kadarıyla hanımefendi birazcık horlamış Karacaoğlan'ı karalığından ötürü birazcık böyle bir yani kullanmak da istemiyorum ama yeni jenerasyon tabiri shaminglemiş. Tabii nasıl giriyor Karacaoğlan? Bana kara diyen Dilber, kaşların kara değil mi? Yani bir Dilber dedi bak, kaşlara maşlara hafiften böyle bir iltifatlı bir girişi var. Pasif agresif diyoruz ya. Yüzümü güldüren gelin, gözlerin kara değil mi? Buraya kadar tatlı tatlı geldi. Şimdi Karacaoğlan'ımız hafif hafif açılacak. Efendim ne diyor? Beni kara diye yerme, Mevlam yaratmış hor görme, ela göze siyah sürme, çekilir kara değil mi? Hafif hafif bir bak ya, bunlar da karacılık başladı. Sonra Karacaoğlan açıldıkça açılıyor. Hint'ten Yemen'den çekilir, iner Bağdat'a dökülür. Türlü taama ekilir. Biber de kara değil mi? Ağalar içer, kahve de kara değil mi? Efendim çadır kara değil mi? O da kara değil mi? Anasını avradınız. Yani Her şey kara ya. Bir ben mi karayım kardeşim? Bir tek ben mi karayım? Hanımefendi, sizin de kara kısımlarınız vardır yani. Kusura bakmayın. Ben hiç bunları gündem ediyor muyum? Ben hiç bunların konusunu açıyor muyum? Tadında böyle yüksele, yüksele, yüksele devam ettiği bir şiir var Karaca'oğlan'ın. Yani diyorum ya, başta bir erkekliğin hafif bir kadın karşısındaki duruşundan kaynaklanan bir cilveyle başlıyor. Sonra başlatmayın karanıza. Neler neler kara. Ne karalar var hanımefendi. Bizim de bildiğimiz de konuşmadığımız kara yerler ve şeyler vardır diyor. Bu şiir Karaca'oğlan'ın pasif agresif şiirlerine en basit örneklerden biri. Tabii bunun dışında başka şiirler de var. Tek şiir üzerinden gitmek doğru değil. Bunların bir kısmı hepinizin bildiği şiirler. Ancak bu şiirleri efendime söyleyeyim bu gözle çoğunuz okumamışsınızdır. Mesela bunlardan bir tanesi de efendim nedir o? Hemen açalım şiirimizi. Ben yayından önce sizler için bu konuda bir miktar ciddi çalışma ve araştırma yaptım. O yüzden daha rahat konuşabiliyorum. Evet. Ala gözlü nazlı dilber halimden haberin var mı? Seni eller alıyorlar, zulmünden haberin var mı? Yani 3 aşağı 5 yukarı anlamışsınızdır. Eller alıyorlar. Karacaoğlan'ın anladığımız kadarıyla birazcık rahat large sevgilisinden bahsediliyor buraya. Bu şiir ya, bu şiir yanlış şiir ya, bu değil ya. Bu şiir değil ha. Şiirimiz şu. Benden selam eylen şol nazlı yara. Her beni gördükçe gülüp durmasın. Aldırdım aklımı oldum divane. Aklımı başımdan alıp durmasın. Kız seninle böyle miydi pazarım? Kara kaşlarında kaldı nazarım. Yol üstünde kazmasınlar mezarım. Yar gelip geçtikçe yanıp durmasın. Yani beni öldürdün bu saatten sonra da diyor mezarıma gelip de diyor beni diyor germe diyor. Böyle bir yanı var Karacaoğlan'ın. Karacaoğlan ansızın yükselen, şunu düşünebiliriz. Karacaoğlan'ın belki basit ölçekte psikolojik dalgalanmaları olabilir. Çünkü zaten fark ediyorsunuz. Bahar geliyor zapırt diye aman Allah'ım ne güzel çiçekler açmış kuzular meleşir işte şu olur. Bakıyorsunuz bir hanımefendiden iki tane laf duyuyor hemen hemen beli bükülüyor. Bu tarz bir arkadaşımız çok sosyal direnci yüksek değil. Bunun yanı sıra hepinizin tahmin ettiği üzere cinsel bir hiperaktivitesi var. Yani yüksek bir cinsel yönelimi var. Bunların hepsi tabii çeşitli psikolojik rahatsızlıklara işaret ediyor. Mesela ne diyor? Ağlama sevdiğim gül dedi bana. Seherden uğradım dostun köyüne. Hoş geldin sevdiğim in dedi bana. Tomurcuk memesini verdi ağzıma. Yorgunsun sevdiğim em dedi bana. Şimdi yani bunu bu level C5'tir, çakaldır, makaldır bunlar yazsa Gençlik bitmiş deriz. Yani gençlik bitmiş. Ama bakıyorsun Karaca'oğlan'ın dostu gel bana diyor. Yorgunsun diyor. Yani var mı böyle bir şey ya? Yani kimin kime, yani hangimiz evimize gelen misafirin ağzına mememizi verip yorgunsun sevdiğim em diyoruz ya da bugüne kadar bunun kendisine dendiği bir insan var mı? Ya varsa ben şahsen bilmek yani kimsenin özelinde gözüm yok. O bambaşka bir şey. Yani ille şahıs anlamında bilmeme gerek yok. Birileri bu hayatı yaşıyor mu? Yani şunu bilmek istiyorum. Birileri ille dostun köyüne kadar gitmesine gerek yok. Dostun evi olur, apartı olur, rezidansı olur. Olabilir. Dostun çeşitli mekanları var. Öyle diyelim, neyse. Dostun diyor ki yorgunsun sevdiğim al em. Yani ben buna çok ihtimal vermiyorum açıkçası. Şimdi aramızda partneri olanlar var, evli olanlar var. Efendim söyleyeyim, sevgilisi olanlar var. Bunun çok yaşanılır bir şey olduğunu düşünmüyorum. Yani daha çok merhabalar, nasılsın, günün nasıl geçti tadında bir oluyor. Yani kapıdan girip yorgunsun al em çok olur bir şey değil. Fakat tabii bu şiir başlı başına bize Karaca'oğlan'ın hayal ve fantazi dünyası. Gerçekten çağlar aşan bir fantazi dünyası. Ben çünkü bunu erotik filmlerde dahi göremezsiniz. Çünkü kapı çalınır, açılır, selam aleyküm, işte pizzaya paranız yetmedi mi? Aa, pizzacılar ne kadar... Yani şöyle bir şey. Aa, yorgunsun al em. Böyle bir şey yok. Bu hiçbir yerde yok. Bir benzeri yok, bir karşılığı yok. Karaca'oğlan'ın bu konuda renkli bir fantazi dünyası var. Dediğimiz gibi pasif agresif tavırlar, inişli çıkışlı bir ruh hali, mevsimden mevsime ani değişimler. Bir bakıyorsun kuzuya coşuyor. Bir bakıyorsun bacak kadar kız kendisine amca dedi diye yani dertlenip 3 sayfa şiir yazıyor. Bu enteresan, işte hayal dünyası görüyorsunuz. Al em tadında. Bu yönüyle Karaca'oğlan ciddi incelenmesi ve irdelenmesi gereken bir arkadaşımız ama tabii baktığımız zaman yine de bu hayatı keyifli yaşamış bir insana benziyor. Ama anladığım kadarıyla şiirlerden genel gördüğüm bize hissettirdiği de biraz karı kıza da çok madara olmuş. Yani kızların da çok alay ettiği bir tip. Yani aa, Karaca'oğlan geldi gene karıya kıza yürüyor abaza. Karaca'oğlan sen misin? Maşallah çeşme başında hepimizi de kesiyorsun. Ha ha ha. Yani dikkat ederseniz hep bir karı kız ortamında Karaca'oğlan. Yani Karaca'oğlan'ın öyle bir yanı var. Kızlar da Karaca'oğlan'a hep gülüşüyorlar. Yani birazcık ortamda bilinen bir arkadaşımız Karaca'oğlan. Bu yönüyle Karaca'oğlan üzerinde tabii çok uzun konuşulabilir. Ama bugünlük podcast'imizin sonuna gelmiş oluyoruz. Önümüzdeki hafta yine birbirinden kıymetli konularda, yine birbirinden kıymetli bilgilerle, birbirinden kıymetli çalışmalarla sizlerle birlikte olacağım. Hepinize iyi haftalar diliyorum.
Ben gönlümü hiç kocama sanırdım. Bir kız bana emmi dedi yörüyüm.